Altında. Aynı bir gökyüzü. Ki burada her şey olabilir. Ya tavşan ya da birbirine sarılan tavşan ve ayı ve kalp. Bulutların altında ya dolu ne yağmura yakalanırsın ya da doluya yakalanırsın veya güneş. Ama bunların hepsi de olabilir. Çünkü bazılarını çok seviyoruz. Ama merak etme. Çünkü ben de nasıl oluştuğunu bilmiyorum. Ve gülen yüz. Son 1, 2, 3. Her şey olabilir bunlar da. Hepsi bulutların altında. Her şey olabilir burada. Bulutların altında. Ki bulutlar çok güzeller. Ama yumuşacıklar. Üstünde oturmak isteriz. Peki ya büyük kuğu ve yavru kuğu? Ağaçlar, yapraklar, hepsi birbirinden güzeller. Ağaçlar, yapraklar, hepsi birbirinden güzeller. Ağaçlar, yapraklar, hepsi birbirinden güzeller. Peki ya bulutlar? Burada ben bir şey görüyorum çiçek gibi. Yani bulutlar şekil de alabilir. Her şey. <laughs> Son 1, 2, 3. Her şey yağabilir. Dolu, yağmur, güneş. Ki bunların hepsine yakalanabiliriz. Bazılarını seviyoruz. Son 1, 2, 3, 4. Bunların hepsi bulutların altında. Bunların hepsi bulutların altında. Bunların hepsi bulutların altında. Bulutların sayesinde, bulutların altında.